Selamünaleyküm dostlar. Sizlere bir sürprizim var demiştim. Sıfır Egea aldık. Allah'tan bir şey olmazsa şimdi alacağız. Gidip aracımıza bakalım. Bayiden aracımızı aldık. Teslim alacağız şu an. İlk öncesinde şöyle anahtarını da gösterelim. Anahtarı bu şekilde. Yedek anahtarı da burada. Şöyle aracımız şurada. Bayinin içerisindeyiz, servisinde. Aracımız bu. FİAT Egea 1.4 95 beygir 2022 model 01 araç. Şöyle bir etrafını dolanalım. Rengi kurşun gri arkadaşlar. Araç daha 0 kilometrede. İçerisi biraz karanlık. İdare edin. Birazdan dışarı çıktığımız zaman devam ederiz. Paketi de Easy Plus arkadaşlar. Buraya basmadan kapıyı açamıyorsunuz zaten. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle kısaca gösterelim. Sonrasında detaylı bir şekilde göstereceğim. Tabi incelemesini yapacağım. Aracın içi komple plastik kokuyor. Daha sıfır olduğu için. Şöyle direksiyonunu, ekranını falan göstermiş olalım. Şöyle. Evet. Yanında arkadaşlar ilk yardım çantası veriyorlar. Bir de normal düz paspas seti veriyorlar. Easy Plus'larda iki kafalık mevcut. Arka koltuklarda 3 kafalık değil. 3 kafa yok yani onlarda. Şöyle bir binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kuryeden inip buna binince bu biraz dar geliyor tabii ki de üst kısmı. Aracımız 1.4 95 beygir. Benzinli yakıt olarak benzinli. Bakalım şöyle.
Göstermiş olalım. 4 cam otomatik falan filan. Onları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bizim araçla geldik kuryeyle. Şöyle dışarıda görüyorsunuz kuryeyi de. Bunu da alıp çıkacağız. Kasko ve sigorta işlemleri tamamlansın. Şöyle bagajını da bir gösterelim. 520 litre bir bagaj var. Gerçekten aşırı büyük bir bagaj var. Bagajı iyi geniş. Bir de kaporta rengi bak, burada sırıtmıyor. Beyazda nasıl sırıtıyordu burası. Bu renk lansman rengi. Şöyle göstermiş olalım. Önden görünümü de bu şekilde arkadaşlar. Malatya servisinde aldık. Malatya'nın yetkili servisi Ilıcak Otomotiv'den FİAT bayisinde almış olduk. Şöyle jantlarımız kapak zaten, bunlar çelik jant değil. Bu şekilde. Arkadaşlar biraz sonra plakalarımız takılacak. Onları da göstermiş olurum şimdi birazdan.
Tamam, anahtar sizde mi?
Burada abi.
Alayım.
Evet, çalıştırmış olduk aracı. Ne abi?
Bagaj havuzunu da göstereyim.
Bagaj havuzu da mı var? Evet. Şöyle paspaslarımızı da yerleştirelim. Sonrasında da plakalar takacağız. Şu anten kısmını gördün mü abi?
Şöyle paspasları da koyduk arkadaşlar. Buradaymış o da. Anten. Evet.
Acaba ne yapmış şey bir bilgin var mı?
Bant abi, bant izi. Bak tırnağa gelmiş.
Bunu nasıl temizleyebiliriz peki?
Şeyle gider. Yıkamada gider de. Şimdi tırnağın da uzun ya fazla.
Ünal Bey, bunu yerleştirebilir misiniz?
Bağcı havuzu mu?
Ne oldu?
Şurada bant kalmış da.
Hı. Ben dedim ya hocam bant izi diye.
Evet, şöyle bağış havuzumuzda bu şekilde onu da koyalım. Sonrasında plakalıkla takacağız. Plakaları.
Abi bağcı havuzu. Bağcına baktın mı?
Tamam. Şeyim var mı?
Stepne altta.
Steplerimiz var galiba.
Bantın altında değil mi? Şurada istetmen abi her şeyin.
Ana.
Şu da şey zaten benzin için.
Benzin şeyi.
Hunis, evet.
Tamam.
Konisi.
Anahtarlar falan mevcut.
Şey aldım ben abi.
Ana.
Çantası senin.
Tamam.
Hı. ADS 790.
Evet. ADS 7.
Tekrar bir bakayım.
44 ADS 790.
Aracın zaten teknik detaylarıyla alakalı bakımlarıydı, garanti şartlarıydı.
Evet, biliyoruz aynen.
Bununla alakalı bilgi verdik. Dilerseniz yan tarafını alayım size.
Şu müziği kıs abi, telif yemeyelim. Heh.
Şimdi Bluetooth'la eşleştirme yapacak mıyız?
Evet. Yapalım diyorsanız.
Telefonunuzu açın hocam. Ayarlar kısmından ya da direkt Bluetooth kısmından şöyle. Şu etiketi çıkarmadım ben. İsterseniz şöyle.
Tamam kalsın. Yok kalsın, önemli değil.
Heh, tamam.
Cihaz tarayın.
Şimdi Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz.
Şu an
Tamam.
eşleştirmeyi yaptık. Telefonunuzla aracı eşleştirdik. Bundan sonraki süreçte telefonunuza gelen arama direkt ekrana düşecek. Ben hatta rehberinizi de indiriyorum. Yani telefonla ilgili detayları ekran üzerinden de müdahale edebileceksiniz.
Tamam.
Radyo ekranlarınız, medya, ses ayarları.
Burada Bluetooth'la müzik çalabiliyoruz zaten bu pakette değil mi?
Tabii bunu da çalabilirsiniz.
Tamam.
Trip dediğimiz bu anlık yakıt tüketimlerini vesaire, ortalama hızınızı, mesafelerinizi görebileceğiniz bir ekran.
Evet.
Bu ekranı dediğim gibi kullandıkça anlayacağınız ekranlar.
Tamam.
Buradan açıp buradan kapatıyorduk zaten.
Evet.
Gelelim City tuşu, direksiyon yumuşatma.
Elektrikli direksiyon. Evet.
Aynen öyle. Yok, hani virajlara
Şehir
Aynen.
girdiğinizde direksiyon biraz daha yumuşak olması için.
içi kullanımda evet.
Aynen öyle.
Tamam.
City'yi aktif hale getiriyorsunuz.
City modu ya.
Şu arka bagaj buradan, kapıları kilitler, buradan da dörtlü yaparsınız.
Tamam. Tamam.
Klimamıza gelecek olursak hocam, öncelikle fanı aktif hale getirmeniz gerekiyor.
Tamam.
Kırmızı sıcaklık, mavi soğukluk ayarınız. Bu da sıcaklığın hangi yöne gelmesini isterseniz.
Evet. Tamam.
Şu şekilde de kapatırsınız hocam.
Tamam.
Burası bu şekilde USB girişi, 12 voltluk şarj yeri girişi.
Tamam.
Uygun aparat. Geri viteste mandalı çekiyor.
Evet. Tamam.
Silecekleri şu şekliyle devreye alıyorsunuz.
Tamam.
Hızını isterseniz buradan yükseltebilirsiniz. Şu şekilde sıfırlarsınız.
Tamam.
Bu cruise kontrol daha önce kullanmış mıydınız?
Hız kontrol. Evet.
Şimdi seyir halindesiniz ve hızınızı sabitlemek istiyorsunuz. Örnek veriyorum 80 km hızın üstünde, ayağınız gazda, tuşa bastınız. Bakın orada cruise kontrol işareti çıktı.
Anladım.
Ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Gidebildiğiniz kilometre 80 km hızla gidersiniz. Ta ki tekrar frene veya gaza basınca o iptal olur.
Tamam.
Tamam hocam. Bu da bu şekilde.
Tamam.
Siz ayrılmayın. Ayarlarınız yukarı aşağı düğümler, selektör, sağ sinyal, sol sinyal şeklinde.
Tamam.
Burada ön sis farı, arka sis farı, araç denge kontrol sistemi, lastik basınç sensörü, far yükseklik ayarlarınız.
Tamam.
Ön kapıyı buradan açarsınız. Şurada sarı bir mandal var. Sola doğru şu şekilde ittirdiğiniz zaman mandalı açıyorsunuz. Aracın bütün rutin kontrolleri yapıldı.
Yağ falan kontrol.
Hepsini kontrol edildi. Şurası yağ seviyesini kontrol edebilirsiniz. Burası da cam suyu.
Tamam.
Sizden ricam araca cam suyu haricinde hiçbir şeye müdahale etmeyin. Kontrol ettiniz. Sıkıntılı olan bir durum olduğu zaman da direkt servis.
Servis. Tamam.
Olacağından değil ama dediğim gibi sadece cam suyu ekleyeceksiniz.
Bu 2022 modellerde hiç yağ eksiltme sorunuyla gelen oldu mu?
Yok. Hocam genel olarak böyle bir problem geçmiş zamanlarda yaşanmış ama bu LPG'yi dışarıdan taktıran müşterilerimizde yaşanmış bir problem.
Çoğunlukla onlar. Evet.
Yakın tarihte yaşadığımız bir şey yok. Bu da garanti belgemiz.
Tamam.
Radyo Kodunuz gerekli bütün resmi evraklar.
Evet.
Bunlar da sizde kalsın. Anlatacaklarım bu kadar hocam. Yakıt yok içerisinde. En yakın benzinlik Türk Petrol'den alın.
Tamam.
Sonrasında
Ekleyebilirsiniz. Tamam. Alo.
Şöyle göstermiş olalım arkadaşlar. Hanımefendinin dediği gibi anlattı zaten. Biz de detaylı bir şekilde incelemesini yapacağız tabii ki de.
yaklaşık 15 bin.
Arkadaşlar biz bu aracı aldık. Üzerine
Aracı biz
liste fiyatıyla üzerine 12.000 TL daha zam geldi. Biz faturayı kestiğimiz için sıkıntı olmadı. Şu an kapı açıldı, çıkıyoruz.
Tamam, dediği de yaptım.
Allah hayırlı olsun.
Ya Allah bismillah diyelim.
Hocam. Değil mi?
Aynen öyle.
Birikiminiz.
Nasip oldu.
Aynen öyle. Allah güle güle etsin inşallah. Kaza bela vermesin.
Şöyle dışarıya da çıkalım.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun. Hoşçakalın.
Şöyle aracımızda Goodyear lastikler de mevcut. Şöyle bir göstermiş olalım.
Vallahi yine eyvallah.
Sağ olun abi.
Süreçleri daha çok güzel olmasını istiyorum. Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar bu şekilde.
Biraz bir şey alalım da.
Tamam mıyız abi?
Gidelim şurada ilk başta biraz alak orada.
He.
Sen bin, bana da diğer arabanın anahtarını ver, ben onunla geleyim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ya Allah bismillah diyelim, bindik arkadaşlar. Araba şu an bizde. Arkadaşlar şöyle emniyet kemerimizi takıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Dörtleri kapatalım. Şöyle az ileriye çekelim. Evet. Araba da sıfır ya. Allah Allah. Şunu da şuradan indirelim şu kağıdı. Şöyle. Yakıtımız az arkadaşlar. Yakıt alacağız. Ya Allah bismillah diyelim. Debriyaj baya yukarıda kavruyor kuryeye göre. Şöyle ilerliyoruz. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sağlıkla ve huzurla kalın.